Arkadaşlar, TürkGaming'de yeni videoyla karşınızdayız. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Rotamız zaten öbür tarafta. Şöyle ortaya gidelim. Evet, haydi güzel bir kılıç çıkaralım şuradan. Aa, olma yine tamamdır. Şuradaki chestlerden çıkarırız. Şöyle gidelim.
Hadi şu chest'i almış. Tamamdır, şöyle gidelim. Onu da aldı. Ha, onu da o aldı. Ama insan geliyor burada bugün ya. Şuna bakalım ne çıkacak. O tamam, kılıcı bulduk. Biz rotamıza gidelim. Şuradan da biraz armor çıkarırsak bayağı iyi olur. Ha, yine çok kötü değil, yay çıktı. Gemide buluruz bir şeyler ya. Gemide bayağı chest var arkadaşlar. Gelen giden yok. Hadi hadi. Şöyle bakalım, tamam, gelen giden yok. Hemen şunları boşaltalım. Oo, bayağı iyi çıktı bu chest. Tamamdır. Şunları da ha. Şu tepeden de o bayağı kılıç var burada. O tamam, çakmak taşları bayağı bir ok yaparız. Oo tamamdır. Demirimiz de o chestplate de. Bayağı iyi oldu burada. Şuna da bakalım. O, tamam, pantolon var zaten. Şöyle bir giyelim. Dur şu botu ha şöyle. Şuradan bir kılıcımızı yapalım. Nerede? Stick nerede? Ha. Ondan sonra şunları koyalım. Şunu koy. on bir tane ok var. Dur. Tüy tamamdır. Ok da yapalım. dört, sekiz, on iki tane ok. Bayağı iyi oldu. Şimdi aha şuraya çık. Dur. Şunu bir boşaltalım, ondan sonra itemleri düzenleriz. Hadi. Şuradan da biraz şöyle gapple falan çıkarsa iyi olur. Oo tamam, demir çıktı. Tamam, stick, tüy. Çakmak taşımız da var. Hemen gemiye tekrar gittiğimizde ok yaparız. Bayağı bir okumuz oldu zaten. Oo. Tamam, gapple. Bayağı bayağı iyi oldu. Şu gemiye de gidelim. İnşallah bu gemiyi gelip boşaltmamışlardır. Şöyle, tamam, atlayalım.
Gelen giden yok gibi. Hayret, hiç adam çıkmadı karşımıza. En başta bayağı buraya gelen çoktu. Ama demek gemiye gelmiyorlarmış. O tamam, Ender, Ender Pearl'e çıktı. Şey atlarız. Ee, bu geminin tepesinde arkadaşlar bir tane chest var. Şimdi şu chest'i alınca göstereyim. Oraya e, Ender Pearl atmakta, atma, atmamaktan başka çareniz yok. Başka hiçbir türlü çıkamazsınız. Yani şu gördüğünüz yukarıdaki şimdi. Şöyle ha. Buraya Ender Pearl'den başka hiçbir şey çıkılmıyor. Şöyle yayı da alalım. Tamamdır. Gidelim gemiye. Bayağı iyi olduk bu arada. Şimdi şurada okumuzu yapalım. Sonra bir envanterimizi düzenleyelim. Ondan sonra adam aramaya gideriz. Zaten şunlar da team. İkisi team olmuş. Şurada bir ok yapalım. Nerede? Tüy nerede? Ha. O yine bayağı bir ok yapıyoruz. Şurada şu çıkalım. Ha. Envanteri düzenleyelim. Şunları at, gereksizleri. At at at. Şunu da atalım. Hmm, şunları koyalım şöyle. Şu F N S, F N S'lerin canını koy şuraya. Tamamdır. Hmm, şöyle yapalım. Yemekleri de buraya. Bayağı okumuz olmuş bu arada. Şunları yakalım şöyle. Kaç ok vardı bizim? Bir dakika. Şunu yiyeyim bir. Tamamdır. O otuz dokuz tane okumuz var. Ne yapalım? Tamamdır ya. Şöyle gidelim adam aramaya. Hem şuradaki chestleri de boşaltırız. Tabi boşaltmadılar soruları. Ama oraya video başına giden, giden bir adam vardı sanırım. Boşalttıysa o boşaltmıştır. Hadi hadi. Şu ne deniyordu bunlara? Adı aklıma gelmedi şimdi. İşte onlardan biraz daha fazla koysalar bayağı iyi olacakmış. Şimdi şurada bir chest vardı değil mi? Evet. Onu bir boşaltalım. Tamam, tüy. Ah, ne yapıyorum lan ben? Şunları alalım. Dur. Hah, şunu alalım. İp, ip İdare eder ya. Alalım ipi de. Ha, adam var. Hemen keselim. Gel bakalım buraya. O bir tane daha geliyor arkadan. Abi bu ne yapıyor? Bu takım mı bunlar? Oha. Adam resmen geldi bana. Hadi hadi öl artık. Öl. Gel buraya, gel buraya. Bir Katniss gelir mi? Katniss geliyor mu? Abi lag var. Atılmıyor. Ah, gel buraya. Adamın canı bayağı azaldı ama. Gel hadi hadi gel buraya, kaçma. Nereye gidiyorsun? Şunu bir yiyelim. Abi nereye? Ha tamam, denize girmiş. Şimdi bir Katniss geliyor mu? Hadi bir Katniss mı? Ve Katniss. İşte budur. Şöyle gidelim. Itemlarını alalım. Açık. Ha. Ama ya öbür adam herhalde takımdı bunlar. Kesin takımdı ya. Çünkü adam e, buna vuracağı yere geldi direkt bana daldı. Herhalde o ilerideki chest falan boşaltmaya gitmişti. Öyle bir şey olmuş. Üstümüzde de yer kalmadı. Alınacak bir şey var mı? Ha, şu çakmak taşını alalım. At şunu, tamamdır. Şimdi öbür adama gidebiliriz. Onun da itemları var. Orada da gerekli şeyleri alalım. Bu arada zaten beş kişi kalmış. Birazdan deathmatch başlar. Nerede ölmüştü o? Şu ağacın orada herhalde. Aynen. Şimdi buradan şu çakmak taşı, oklar. Ha, bayağı okumuz oldu ama. Tam başka gerek. Şuna bakalım. Elmayı alalım. Şuradaki chest de vardı bir tane. beş tane demirimiz var. Biraz şöyle sekiz tane falan olsa chestplate yapardık. Şuna bakalım. Ha, bura bir şeyleri boşaltalım arkadaşlar. Envantere. Ha, dur. Stick koyduk. Ee, ne var koyacak? Ha, şu demir alalım. Demir kılıcı koymuşum chest'e. Biri bir açsa. Şunları koy. Tamamdır. Oo, deathmatch başlıyor zaten. otuz saniyesi var. Şöyle şu chest'lere bakalım. Şurada bir chest alması lazım. Ha, şöyle. Ha, boş. Ne yapalım? Golden Apple yiyelim de ilk ha, şuraya gidelim. Şimdi tepeden ok mok atıyorlar bazen. Şurada tamamdır, adam da yok. beş saniye. Risk atmayayım, direkt Golden Apple'ımı yiyeyim. Evet, başladı. Şuna bir team. Gel hadi team. Abi bu adam ne yapıyor ya? Team diyorum. Gel team hadi team. Ya gel hadi gel gel.
Gel buraya, kaçma kaçma. Nereye gidiyorsun? O kadar team dedim. Team olmadın, gel. Aha yandı. Aa öldü. Gel buraya. Gel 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 gel. Aha beni de yaktı. Gel buraya hadi. Öl artık. Öl, öldün, tamamdır. İşte böyle arkadaşlar. Güzel bir videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.